Bizim satın aldığımız mutluluk değil, tatminsizlik. Bunu hiç düşündük mü? Eğer hayattan doyumsuz bir çocuk yetiştirmek istiyorsanız çocuğun elini dokunduğu her şeyi ona satın alın. Sürekli istediği her şeyi çocuğa satın alma yolunu seçiyor. Bir şeye ulaşmak için para biriktirmek, birikim yapmak, azıcık beklemek aslında çok önemli bir kazanım çocuk için. Öyle değil mi? O yüzden çocuğu bu kazanımlardan mahrum etmeyelim. Sürekli çocuğum, yavrum, bir tanem sana bunu aldım. Mutlu musun yavrum? Sürekli satın aldıklarımızla çocuğa mutluluğu empoze etmeye çalışmayalım. Çünkü mutluluk aslında satın aldıklarımızda değil. Mutluluk satın alamadıklarımızda. Mutluluk aslında çiçek açan bir ağacın dalında, öyle değil mi? Mutluluk bu kış günü gökyüzünde pırıl pırıl parlayan güneşte. Mutluluk her sabah böyle rahatlıkla alabildiğim o nefeste. Çocuğumun mutluluk kaynakları da bunlar olmalı. Aksi takdirde ben çocuğumu doyumsuz yetişkinler olma yolunda ilerletiyorum ve maalesef ki hayat doyumları da o zaman istediğim gibi olmuyor.